Evet arkadaşlar, en son 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılması olayından bahsettik. Saltanatın kaldırılmasıyla beraber ortaya iki tane soru ortaya çıkmıştır. Birincisi devletin adı nedir sorusu. Bu devletin rejimini ifade eder. Devletin rejimi nedir? Devletin adı nedir? Osmanlı Devleti diyemiyoruz çünkü Osmanlı Devleti saltanatın kaldırılmasıyla resmen sona erdi. Dolayısıyla bu soru cevapsız kalacak. Aynı zamanda devletin başkanı kimdir sorusu var. Devletin başkanı kimdir sorusuna cevap verebilmemiz için de zaten bizim devletin adını biliyor olmamız lazım. Devletin adını belirlemeden devlet başkanını da belirlememiz mümkün değil. O yüzden saltanatın kaldırılmasıyla iki cevapsız soru ortaya çıktı ki biz bu sorulara ne zaman cevap veriyor olacağız? Bu sorulara 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyet'in ilanıyla cevap veriyor olacağız. Cumhuriyet'in ilanı ile beraber devletin adı Türkiye Cumhuriyeti, devletin başkanı da Cumhurbaşkanı olacak. Ki biz saltanatın kaldırılmasından bahsederken bunun Cumhuriyet'in ilanı önündeki en büyük engelin kalkması olduğunu söylemiştik. Saltanat kaldırıldığına göre Cumhuriyet'in de ilanı gerçekleşebilir. Ama gördüğünüz gibi bir yıl sonra Cumhuriyet ilan edilmiş. Neden saltanat kaldırıldıktan sonra bir yıl sonra Cumhuriyet ilan edildi? Çünkü bu bir yıllık süre içerisinde gerçekleşen önemli bir gelişme var. Devletin adını koymadan önce Anadolu'daki yeni Türk Devleti'nin varlığını, toprak bütünlüğünü, diğer milletlerle, diğer devletlerle eşitliğini ve bağımsızlığını bütün dünyaya uluslararası alanda kabul ettirmek gerekmekteydi. İşte bu amaçla katılacağımız bir barış konferansı var. Kurtuluş Savaşı sonrasında taraflar arasında İtilaf Devletleri ile Yeni Türk Devleti arasında bir barış anlaşması için Lozan Barış Konferansı düzenlenecek. İşte bu arada Lozan Barış Konferansı var ki bu biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girdi ve Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrıldı. Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri ile 10 Ağustos 1920 tarihinde Sevr Barış Anlaşması'nı imzalamıştı. Ama Sevr Barış Anlaşması'nın uygulanmasını engellemek için Türkiye Büyük Millet Meclisi Yeni Türk Devleti Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirdi ve Kurtuluş Savaşı'nın Türkler tarafından kazanılması sebebiyle Sevr Anlaşması Anadolu'da uygulanamadı. Hatırlayınız, Sevr Anlaşması için Ölüdağ bir anlaşma demiştik. İmzalandığı halde uygulanmadı. İşte onun yerine ne yapacak Yeni Türk Devleti? Lozan Barış Anlaşması'nı imzalayacak. Şimdi bu böyle bir konferansın önce Anadolu'da özellikle İzmir'de yapılmasını istemişti Mustafa Kemal. Buradaki amaç barış görüşmelerinin Anadolu'da yapılmasını sağlayarak, Türkiye'de yapılmasını sağlayarak manevi açıdan daha güçlü olabilmek. Aynı zamanda bir de İşgalci devletlerin Kurtuluş Savaşı boyunca Anadolu'da yaptığı tahribatı, özellikle Yunanların yaptığı tahribatı bütün dünyaya göstermek. Ama bu tür konferansların tarafsız bir devlette, tarafsız bir ülkede yapılması gerektiği ifade edildi ve İsviçre Birinci Dünya Savaşı'nda da Kurtuluş Savaşı'nda da taraf olmamıştır. O yüzden İsviçre'nin Lozan kenti bu konferans için tercih edilmiştir. Diğer bir mesele de Lozan Barış Konferansı'nda yeni Türk Devleti'ni veya Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini kimin temsil edeceği konusu var ve Türkiye Büyük Millet Meclisi buna karar veriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bununla ilgili iki tane aday var. Bir tanesi İsmet Paşa, diğeri de Rauf Bey veya Rauf Orbay da diyebiliriz. Rauf Bey daha önce Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalamıştı. O heyetin içinde bulunuyor. Rauf Bey Mondros'u imzalayanlardan bir tanesi ama daha sonra Anadolu'ya geçiyor ve Kurtuluş Savaşı'na katılıyor. İşte Rauf Bey bu Mondros Ateşkes Anlaşması'na imza atmış olmasını tarihinde bir leke olarak görüyor ve bu konferansa, Lozan Konferansı'na gönderilmesini istiyor. Bu yüzden diyor ki Türk halkının çıkarlarını en iyi şekilde koruyayım ve orada çok iyi şartlarda bir anlaşma yapılmasını sağlayayım. Bu da amacı da ne? Mondros'un o tarihinde bıraktığı lekeyi silebilmek. İşte bu gerekçesine Türkiye Büyük Millet Meclisi tepki gösteriyor. Bunun şahsi bir mesele olmadığını, Rauf Bey'in kendi şahsi meselesi olmadığı, bunun bir vatan meselesi olduğu ifade ediliyor. Aynı zamanda duygusal davrandığı konusunda eleştiriliyor Rauf Bey. O yüzden desteklenmiyor onun gitmesi. Diğer tarafta İsmet Paşa var. Tabii İsmet Paşa'nın gitmesi Mustafa Kemal'in de tercihi ve İsmet Paşa Mudanya'yı imzalayan kişi. O yüzden Rauf Bey'e göre zaten şansı daha fazla ve Türkiye Büyük Millet Meclisi bu konferansta İsmet Paşa başkanlığında bir heyetin gitmesine karar veriyor. İsmet Paşa'nın başkanlığını yaptığı bu heyetin içerisinde kimler var? Doktor Rıza Nur var, Şükrü Kaya var, Hasan Saka, Tevfik Bıyıklıoğlu, Celal Bayar ve Yahya Kemal. Yahya Kemal Beyatlı var. İşte bu heyetin Lozan Konferansı'na gitmesi kararlaştırılıyor. Lozan Konferansı başlamadan önce İsmet Paşa ve Türk heyeti Lozan'a gitmeden önce Mustafa Kemal İsmet Paşa ile bir görüşme yapacak ve bu görüşmede İsmet Paşa'dan Lozan Konferansı'nda özellikle iki konuda taviz verilmemesini isteyecek.
Taviz verilmesini kesinlikle istemediğimiz iki tane önemli konu var. Bunlar soru olarak da karşınıza çıkar. Bir tanesi kapitülasyonlar ki kapitülasyonların varlığı ekonomik bağımsızlığın önündeki engeldir. Biliyorsunuz ki ekonomik bağımsızlık olmadığı sürece siyasi ve askeri bağımsızlığın yaşaması mümkün değil. O yüzden kapitülasyonlar konusunda kesinlikle taviz istenmiyor. İkincisi azınlıklar veya Ermeni yurdu da diyebilir sorularda. Anadolu'da Ermeni yurdu meselesi veya azınlıklar meselesinde asla taviz verilmeyecek. Bir kapitülasyonlar, diğeri de azınlık meselesi. Bu konularda taviz istenmiyor. Diğer konular da sürekli olarak Ankara'yla görüşmesi ve iletişim halinde olması söylenecek. Ve bu gelişme sonrasında İsmet Paşa başkanlığındaki heyet İsviçre'de Lozan Konferansı'na katılacak. Lozan Konferansı 20 Kasım 1922 tarihinde başlamıştır. Ancak görüşmeler 4 Şubat 1923'te kesilmiştir. Lozan Barış Konferansı iki dönem şeklinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Birinci dönem Lozan 20 Kasım 1922'de başlar. Şubat 1923'te kesilir. Kesintiye uğrama sebebi karşı tarafın bağımsızlığa aykırı meselelerde hala ısrar etmesi ve Türk tarafının bu konularda taviz vermek istememesi. Bu ara Nisan'a kadar sürecek. 23 Nisan 1923'te tekrar görüşmeler başlayacak ve ikinci dönem Lozan Konferansı'nda 24 Temmuz 1923 tarihinde Lozan Barış Anlaşması taraflar arasında imzalanacak. Lozan Barış Anlaşması'nın imzalanması gördüğünüz gibi neredeyse bir yıl süren bir konferans sonucunda gerçekleşmiş. Lozan Barış Konferansı çok uzun sürecek. Bu konferansın uzun sürmesinin çeşitli sebepleri var. Bunlardan bir tanesi şu: Lozan Barış Konferansı'nda sadece yeni Türk Devleti'nin sınırları görüşülmüyor arkadaşlar. Bu önemli bir mesele, bu görüşülecek ama bunun dışında Osmanlı Devleti'nden kalan sorunlar da bu konferansta halledilmeye çalışılacak ki Osmanlı Devleti yıkıldı ama arkasında bir sürü sorun kaldı ve yeni Türk Devleti Osmanlı Devleti'nden kalmış olan sorunları çözmeye çalışacak. Birçok başlığı var o yüzden. Aynı zamanda bu uzun sürme sebeplerinden biri, aynı zamanda bu kalan sorunlar çok eskiye dayanan ve çok önemli konular. Mesela boğazlar meselesi var, kapitülasyonlar meselesi var, azınlıklar meselesi var, dış borçlar meselesi var. Bunlar çok eskiye dayanan sorunlar. Örneğin boğazlar sorunu 1833 Hünkar İskelesi Anlaşması ile ortaya çıkmıştı. 100 yıllık bir sorun bu. O yüzden de çözülmesi zaman alacak. İşte bu da konferansın uzamasına sebep olacak. Aynı zamanda tarafların ortak bir noktada buluşması da zorlaşacak. Hiç kimse kendi isteğinden vazgeçmek istemeyecek. Bu da konferansın uzamasının temel sebeplerinden biri olacak.
Lozan Barış Konferansı'nda Lozan Barış Anlaşması imzalanmasıyla konferans bitecek. Bu konferansın, bu anlaşmanın maddelerine bakalım beraber şimdi. Bir de arkadaşlar burada mesela sorularda şöyle şeyler olur. Özellikle İngilizler bu konferansta çok zorluyor Türk heyetini ve İngiltere sürekli olarak Mondros Ateşkes Anlaşması'nı hatırlatıyor. Ama İsmet Paşa da diyor ki biz buraya Mondros'tan değil Mudanya'dan geldik. Bunun manasını sorarlarsa bu ne demek? Şimdi İngiltere Mondros'u hatırlatmak istiyor, hatırlatıyor sürekli. Çünkü Mondros'u Türkler biliyorsunuz yenik taraf olarak imzalamışlardı. Ama İsmet Paşa diyor ki biz buraya Mondros'tan değil Mudanya'dan geldik. Biliyorsunuz ki Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı Türkiye hükümeti, Türk hükümeti galip taraf olarak imzalamıştı. Yani burada biz yenik taraf olarak değil galip taraf olarak bulunuyoruz. Aynı zamanda Lozan Barış Konferansı başladığında başlangıcında İsmet Paşa bir konuşma yapmıştır arkadaşlar. Konuşmasının özünde şunu söyler. Bu da sorularda çıkar. Demiştir ki İsmet Paşa, çok ıstırap çektik, çok kan akıttık. Bütün medeni milletler gibi hürriyet ve bağımsızlık istiyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın zaten amacı da buydu ve bunu kabul ettirebilmek için de Lozan Barış Konferansı'nda önemli bir gayret gösterilecek. Ve Lozan Barış Anlaşması 24 Temmuz 1923'te imza edilecek. Şimdi Lozan Barış Anlaşması'nın maddelerine bakalım beraber. Öncelikle sınırlar maddesine bir bakalım. Önce bu anlaşmada Yeni Türk Devleti'nin sınırları çiziliyor arkadaşlar. Yeni Türk Devleti'nin sınırları çizilirken tabii biz bunu anlayabilmek için bir taraftan da Sevr Anlaşması'nın maddelerini de hatırlamamız ve onunla kıyaslamamız gerekmekte. Osmanlı Devleti'nin imzaladığı Sevr Anlaşması'yla Yeni Türk Devleti'nin imzaladığı Lozan Barış Anlaşması'ndaki farklara beraber bakalım. Şimdi Lozan Barış Anlaşması'nda diyor ki arkadaşlar, Doğu sınırından başlıyoruz. Önce Doğu sınırımız şöyle çiziliyor. Doğu sınırı 1921 Moskova ve Kars Anlaşmaları esas alınarak çiziliyor. Daha önce biz biliyorsunuz Moskova Anlaşması'nı Sovyet Rusya ile, Kars Anlaşması'nı da Kafkas Devletleri ile imzalamıştık. O anlaşmalarla çizilen doğu sınırı tekrar esas alınarak çizilecek. Lozan'da da bu kabul edilecek. Bu şu demek, Batum dışarıda kalacak şekilde doğu sınırımız çizildi anlamına gelmektedir. Şurası Lozan Anlaşması'yla çizilen doğu sınırımızı ifade eder. Ama Sevr Anlaşması'na baktığınızda Sevr Anlaşması'yla Osmanlı Devleti'nin doğudaki sınırı şurada bitmekteydi arkadaşlar. Ama burada bizim misak-ı milliye dair olan bir toprağımız dışarıda kalmış durumda.
Diğer sınırımız İran sınırı. İran sınırında şöyle bir mesele olacak. İran sınırı ile ilgili daha önce Osmanlı Devleti zamanında imzalanmış olan 1639 Kasr-ı Şirin Anlaşması esas alınarak çizilecek. Ki 1639 Kasr-ı Şirin Anlaşması ile çizilen Türkiye-İran sınırı tekrar kabul ediliyor. Ve en eski tarihli sınır anlaşması bu bizim için. O yüzden Türkiye'nin çizilen ilk sınırı İran sınırı olarak kabul edilmektedir. Bunu Osmanlı tarihinde görmüştük. Gelelim Irak sınırına. Irak sınırında dikkat ediyorsunuz. Irak sınırını çizerken muhatabımız bizim İngiltere. Çünkü Irak toprakları o sırada İngiltere'nin işgali altında, İngiltere'nin mandası altında. O yüzden İngiltere ile muhatap olacağız bu konuda. Ancak arkadaşlar bizim derdimiz şu: Misak-ı Milli'ye biz Musul'u dahil olarak kabul ediyoruz. Misak-ı Milli'nin burada gerçekleşmesini istiyoruz. Musul dahil olacak bir Irak sınırı istiyoruz. Ancak İngiltere'de Musul'un Irak'ın bir parçası olduğunu iddia ediyor ve iki tarafta Musul'un elden çıkmasını istemiyor. Ve bu konuda iki taraf da asla yanaşmayınca Musul meselesi veya Irak sınırı bir türlü ortak bir şekilde çizilemiyor. Bu da konferansın uzamasına sebep oluyor. O yüzden Lozan Barış Anlaşması'nda 24 Temmuz 1923 tarihli Lozan Anlaşması'nda Irak sınırı maddesi boş bırakılıyor. Yani çizilmiyor. O yüzden notlarınıza şunu ekliyorsunuz. Irak sınırına dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Irak sınırı Lozan'da çizilmemiştir. Bu Irak sınırı değil de Musul sorunu olarak çıkar karşınıza. Türkiye ile İngiltere arasında daha sonra yapılacak ikili görüşmelere bırakılmıştır. O yüzden notumuzu ekliyoruz. Irak sınırı veya Musul meselesi, Musul sorunu Lozan'da çözülemeyen tek mesele arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Notlarınızı hemen ekleyin. Çözülemeyen tek sorun olarak karşınıza çıkar. Bu da bir bilgi sorusu olarak sorulma ihtimali olan noktalardan bir tanesi. Irak sınırımız boş kaldı. Burası çizilmedi. Yani iyi veya kötü bir şey söyleyemiyoruz. Ama meseleyi çözemedik Lozan Konferansı'nda. Gelelim güney sınırına. Güney sınırında muhatabımız olan devlet Fransa. Neden? Çünkü güneyimizdeki topraklar, günümüz Suriye toprakları o dönemde Fransa'nın mandası altında. O yüzden biz bu sınırı çizerken ne yapacağız arkadaşlar? Fransa ile muhatap olacağız. Ve biz daha önce Kurtuluş Savaşı sırasında Fransa ile bir anlaşma imzalamıştık. 1921 Ankara Anlaşması. Lozan Konferansı'nda da güney sınırımız çizilirken 1921 Ankara Anlaşması esas alınarak çizilecek. 1921 Ankara Anlaşması esas alınarak çizilmiştir. Ve bu da şu demekti arkadaşlar, hatırlayınız. Hatay ve İskenderun Veya İskenderun Sancağı denilen bölge, Misak-ı Milli'ye dahil olan şu bölge Lozan Antlaşması'nda da sınırlarımızın dışında kalmış olacak. Burada da aynı doğu sınırında Batum, güney sınırında Hatay eksik olacak. Ama Sevr Antlaşması ile kıyasladığınızda Osmanlı Devleti'nin güneyinin sınırı şu şekildeydi. Gördüğünüz gibi şu bölge Lozan Antlaşması'yla Türkiye topraklarına dahil edilmiş oluyor. Ve diğer sınırımıza da geçelim. Diğer sınırımız batı sınırı. Batı sınırında daha önce Osmanlı Devleti'nin çizmiş olduğu sınır anlaşmaları geçerli olacak. 1913 İstanbul ve 1913 Atina anlaşmalarında çizilen sınır geçerli olacak. Yani Meriç Nehri yeni Türk Devleti'nin batı sınırı olarak kabul edilecek. Meriç Nehri batı sınırı olarak kabul edildi. Bu da yine çok önemli bir başarıdır. Çünkü Sevr Antlaşması'nda şu bölgenin tamamı elden çıkmıştı. Şu sarı bölge sadece Osmanlı Devleti olarak bırakılmıştı. Lozan Barış Antlaşması'nda evet Misak-ı Milli'den eksiğimiz var ama Sevr'le kıyaslandığında çok büyük bir başarı olduğu kabul edilebilir. Bir de batı sınırı görüşülürken arkadaşlar şöyle bir mevzu var. Ege Adaları meselesi var. Ege Adaları'nı Osmanlı Devleti Balkan Savaşları sonucunda 1913'te kaybetmişti. Ama Ege Adaları bizim batı kıyılarımıza çok yakın olduğu için bizim güvenliğimiz açısından tehlikelidir. Ve bu Lozan Konferansı'nda Ege Adaları ile ilgili şöyle bir karar alınmıştır arkadaşlar. Gökçeada ve Bozcaada, yani Boğaz'ın, Çanakkale Boğazı'nın hemen ağzındaki Gökçeada ve Bozcaada Türkiye'nin olacak. Diğer adaların Yunanistan'da olduğunu kabul ediyoruz. Ama Lozan Barış Antlaşması'na göre Yunanistan bu adalarda asker ve silah bulundurmayacak. Bu adaları asker ve silahtan arındıracak. Böylece Ege Adaları sorununu, aslında Ege Adaları ile ilgili durumu Lozan'da böyle kararlaştırmışlardı ama daha sonra 1950'den sonra arkadaşlar, Atatürk döneminden sonra Ege Adaları tekrar sorun olmaya başlayacak. Şimdi sınır meselesini de bitirmiş olduk. Burada dikkat edeceğiniz en önemli şey arkadaşlar şu, bence sorularda karşınıza bilgi sorusu olarak çıkabilir. Devam edelim. Boğazlar maddesi var şimdi. Boğazlar maddesinde Sevr Antlaşması'nda demişti ki Boğazlar'da uluslararası bir komisyon kurulacak. Bu komisyonda Türkler yer almayacak denilmişti. Lozan Barış Antlaşması'nda uluslararası komisyonun kurulması tekrar kabul ediliyor. Yani Boğazlar konusu Türkiye'nin egemenlik haklarına aykırı çözümleniyor. Ama Sevr Antlaşması'ndan şöyle bir farkı var. Bu sefer kurulacak olan uluslararası komisyonun başkanlığı Türklere veriliyor. Türklerin başkanlığında uluslararası bir komisyon kurulacak. Aynı zamanda Boğaz'ın her iki yakası asker ve silahtan arındırılacak.
Bu durum Türkiye'nin egemenlik haklarına aykırıdır. Boğazların her iki yakasında asker ve silahtan arındırılıyor olması da yine güvenliği tehdit edici bir unsurdur. Boğazlar konusunda başarısızlık var. Dikkat ediyorsunuz, Lozan'ın Türkiye'nin egemenlik haklarına aykırı maddesi ama 24 Temmuz 1923 tarihli Lozan'ın egemenlik haklarına aykırı maddesi Boğazlar meselesi, Boğazlar maddesi olacak. Devam edelim. Kapitülasyonlar meselesi var. Kapitülasyonlar konusunda bütün yönleriyle kaldırılıyor. Kapitülasyonların kaldırılması ile beraber ekonomik bağımsızlık da sağlanmış oluyor. Ekonomik bağımsızlığın önündeki en büyük engeldi bu. Kapitülasyonun kaldırılması ekonomik bağımsızlığa hizmet ediyor olacak. Azınlıklar meselesi var. Azınlıklar meselesi, azınlıklar sürekli Osmanlı'nın iç işlerine müdahale etmek üzere kullanılmaktaydı azınlık hakları meselesi. Ama şöyle çözülecek sorun, azınlık kavramı kaldırılacak. Azınlık kavramının kaldırılmasının mantığı şudur: hiç kimse azınlık olarak kabul edilmeyecek. Türkiye topraklarında yaşayan herkes Türkiye vatandaşı kabul edilecek. Ve böylece azınlık kavramı kaldırıldığı için azınlık hakları meselesi de çözülmüş olacak. Bu da Türkiye'nin egemenlik haklarına müdahalenin önüne geçilmesi için önemli bir durumdu. Ve azınlık meselesi görüşülürken konferansta iki taraflı bir anlaşma da imzalanıyor. Lozan'ın içerisinde, Lozan uluslararası bir anlaşmadır ama Lozan'ın içerisinde sadece iki tarafı ilgilendiren bir anlaşma yapılıyor arkadaşlar. Anlaşmanın adı Nüfus Mübadelesi Anlaşması. Nüfus Mübadelesi Anlaşması Lozan'ın içindedir. O zaman dikkat edin, tarih 1923 olacak. Mübadele dediğimiz şeyin kelime anlamı değiş tokuş demek arkadaşlar. Yani takas. Nüfus değiş tokuşu, nüfus takası. Bunu da Türkiye ile Yunanistan yapıyorlar. Türkiye ve Yunanistan arasında karşılıklı olarak nüfuslarının yer değiştirilmesi, değiş tokuş edilmesi kararı alınıyor. Neden peki? Şöyle ki arkadaşlar, Yunanistan bir Rum devletidir. Ve Yunanistan'da yaşayan, Türkiye'de yaşayan Rumlar vardır. Türkiye'de yaşayan Rumlar var. Aynı şekilde Yunanistan'da yaşayan Türkler var. İşte karşılıklı olarak bu iki devlet topraklarında yaşayan Rumları ve Türkleri yer değiştirme kararı alıyorlar. Türkiye'deki Rumlar Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türkler Türkiye'ye gelecek. Bunun bizim için özelliği şu, önemi şu: Türkiye'deki Türk olmayan nüfusun önemli bir kısmı gitmiş, yerine Türk nüfusu gelmiş olacak. Bu da Türkiye Devleti'nin milli devlet yapısını pekiştirecek. O açıdan önemliydi. Bu şekilde karar veriyorlar. Bu işin ayrıntıları da var. Bu da dış politika meselesinde tekrar gündeme gelecek. Şimdilik nüfus mübadelesi meselesinde karşılıklı bu iki devletin nüfuslarını yer değiştirmeye karar verdiklerini bilmemizde fayda var. Gelelim yabancı okullar meselesine. Bu da çok önemli bir meseledir. 19. yüzyılda Avrupalı devlet veya yabancı devletler gelip Osmanlı topraklarında okul açmışlardır. Bu okulların varlığı Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarına aykırıydı. Yani bağımsız devlet anlayışına aykırı. Çünkü bu okullar kendi topraklarında olmasına rağmen Osmanlı Devleti bu okullar üzerinde denetim sahibi değil veya söz sahibi değil. Aynı zamanda bu okullarda Türklük aleyhinde propagandalar yapılıyor. Aynı zamanda misyonerlik faaliyetleri gerçekleştiriliyor ve iç işlerine müdahaleye sebep oluyor. İşte bu yüzden Türkiye Devleti bu yabancı okulları ülkesinde istemiyor. Meseleyi şöyle çözüyorlar arkadaşlar. Yabancı okullar kalacak ama bu okullar üzerindeki yabancı devlet denetimi sona erecek. Yani artık yabancı okul olarak olmayacaklar. Türk Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanacak ve Türk Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenleyeceği esaslara göre eğitim yapacak. Ve böylece yabancı denetimi ortadan kalktığı için bu okullar vasıtasıyla Türkiye'nin egemenlik haklarına müdahale etmesi önlenmiş olacak. Aynı zamanda diğer bir mesele dış borçlar meselesi var arkadaşlar. Dış borçlar meselesinin ne olduğuna bir bakalım. Bir hatırlama yapalım. Osmanlı Devleti'nin ilk dış borcu hatırlarsanız 1854 yılında İngiltere'den alınmıştı. Kırım Savaşı sırasında bizim müttefikimizdi İngiltere. İngiltere'den ilk dış borcu aldık. Ama daha sonra Osmanlı Devleti İngiltere'den ve diğer devletlerden borç almaya devam etti. Bu borçlarını bir süre sonra faizini dahi ödeyemez hale geldi. Osmanlı Devleti borçlarını ödeyemeyince Avrupalı devletler Osmanlı'dan alacaklarını zorla tahsil edebilmek için 1881 yılında topraklarımızda Duyunu Umumiye İdaresi yani Genel Borçlar İdaresi'ni kurdular. Genel Borçlar İdaresi vasıtasıyla Osmanlı Devleti'nin gelir giderlerine el konuldu ve Avrupalılar zorla Osmanlı'dan alacaklarını tahsil etme yoluna gitmiş oldu. Ve bu da o yüzden Duyun Umumi İdaresi'nin varlığı da yine Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığının olmadığının göstergesidir. Şimdi Osmanlı Devleti yıkıldı ama dışarıya bir sürü borcu var. Duyun Umumi İdaresi de varlığını sürdürüyor. Türkiye Devleti Osmanlı'dan kalan bu borçlarla ilgili şöyle bir çözümü kabul ettirecek. Aslında bütün borçların Osmanlı'nın devamı sayıldığı gerekçesiyle yeni Türk Devleti tarafından ödenmesi isteniliyor. Ancak Türk heyeti şöyle bir gerekçeyi sunuyor. Bir kere 1854 yılında, yani Osmanlı Devleti dışarıdan borç almaya başladığında sadece Anadolu'dan ibaret bir devlet, Türkiye'den ibaret bir devlet değildi. Yine Duyun Umumi İdaresi kurulduğunda Türkiye toprakları dışında başka coğrafyalarda toprakları vardı. Dolayısıyla almış olduğu paralar sadece Türkiye toprakları üzerine yüklenemez. O yüzden de şöyle bir karar alındı arkadaşlar. 1854'ten itibaren Osmanlı topraklarında kurulan devletler arasında yüz ölçümlerine göre pay edilecek ve herkes kendi yüz ölçümüne düşen payı ödeyecek. İşte burada da Türkiye bütün borçları değil, sadece kendi yüz ölçümüne düşen payı ödeyecek. Böylece Osmanlı'nın bütün borçlarından da borçlarını üzerine yüklenmesinden de kurtulmuş olacak. Neden 1854'ten sonra? Çünkü Osmanlı Devleti ilk dış borcu 1854'te almıştı.